Merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin. Bugün Özgür Koşucu 2 oynayacağım. Güzel bir oyun zaten. Cenkay da çekmişti. Cenkay bu arada yeni kanal kuracak arkadaşlar. Neden derseniz, dur şunu alayım bari. Neden derseniz diğer kanalı şifresini mi ne unutmuş, öyle sorun olmuş. Zaten bugün 15 gün tatil bitiyor arkadaşlar. Sonra yaz tatilinde görüşeceğiz artık, ne diyeyim. Bitecek çünkü. Daha bilgisayarı açamayacağım. Hadi. Yeşil olduk lan. Ben oyunu biraz oynadım. Güzel bir oyun açıkçası. En sonuna kadar geldim mi onu bilmiyorum. Allah. İyi düşmemişiz. Bölüm 2 gelebilir bu. Ama zaten bugün yükleyemem diye tahmin ediyorum. Ancak 5-6 ay sonra ve okul 5-6 ay değil de şöyle bir yine. Bilmiyorum, tatillerde de yükleyebilirsem. X'le zıplıyor bu arada, yön tuşlarıyla da kontrol ediyoruz. Oyunun sesi biraz açık. Hadi. Gel gel gel. Hop. Böyle iyi grafikleri var bence oyunun. Muhteşem. O kadar da çok mesela mükemmel derecede değil de yani güzel yani. Beğendim oyunu. Mesela tutunup atlamak falan bir şey yapıyorsun. Onlar güzel. Bölüm 2 gelebilir. Niye Özgür Koşucu 2 derseniz ben de bilmiyorum açıkçası çok onu. Hop, şu kamera işaretini tıkladığımızda zaten aldığımızda yani hareket yapıyor. Hop, tutun. Taha kanal kuracaktı, Taha arkadaşım benim. Kuramadı gitti. Mesut'la da ben Counter videosu falan çektik. Onu şimdi yüklüyorum zaten. Artık bugün yükleyebildiğim kadar yükleyeceğim arkadaşlar. Aslında bir tane ben kendi başıma Counter videosu çekmiştim. Onda yükledim. Tam %100 oldu. Kaç saat bekledim hatta arkadaşlar. Sonra bir baktım bir şey oldu gitti o. Neden onu ben de pek bilmiyorum. Bir şey oldu, bu bir şey bir şey dedi sonra. Neyse oyunumuza bakalım biz. Melih'le de çekeceğiz. Harekete bak sen harekete. Haydi aslanım. Haydi koçum benim. Şöyle hop. Lan gitsene. Hadi. Level 2 geçildi tamam. 3 galiba değil mi bu? Aynen 3.
Şuradan atla. Tamam. Allah. Ölüyorduk lan. Bu neydi bu? Ha, mini klip mu? Ama ne yapmışlar? İsmini iyi okuyamıyorum. Ne diyeyim? Mini cılıp mı diyeyim? -5 yedik lan. Yani -5 geldiğinde yani bir zaman geçmiş. Şunlar ne? Aa, ama ayakkabıya benziyor. Ha, öyle değil mi? Lan. Hop. Ha, ayakkabı değil mi onun içindeki? Şöyle. Lan dur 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 dur. Lan. Bug oldu bak. Acayip yandı. Hop zıpla şuradan. Hop. Hop. Hop hop. Aslan gibisin maşallah. Tü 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 tü. Aa, yeşil saat içinde olursa iyi bir şey galiba. Vay. Koçum sen böyle hareketler biliyor musun? Alamadık. Ha iyi ben. 58 saniye, 55 saniye kaldı. Ama ben bunları almak istemiyorum belki. Daha çok hızlan puan yapıyor galiba. Hadi. 3. levele mi geçiyoruz? Lan karanlıkmış bu. Saat 1 zaten. Saatler kaldı 15 gün tatilin bitmesine. Saat gece 1 değil. Gece 1 değil he. Zaten bunu bugün yükleyemeyebilirim arkadaşlar. Yükleyebilirim. Yükleyemezsem kusuruma bakmayın. Yani Mini Clip Play Games. Lan bak düşeceğimi biliyordum. Olsun. Çok iyi. Olsun. 15-10 saniye karımız çıktı. Hadi biraz hızlı ol. Lan düşme öküz. Düşme! Gittim. Düşme! Gitme! Ay ananın. Bak ters zıplayacaktım. Arka arka zıplayamıyor mu? Haydi. Vay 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 vay. Hareketlere bak sen. Lan orada yeşil şey vardı. Kaplan gibi bir şeyler. Çok çirkin yapmışlar onu ya. Öyle şey mi olur ya? Yok lan ne yaptım ben lan? Lan öleceğim. Ölcüm ne? Öleceğim diyecektim. Hop hadi.
Hop hop hadi hadi. Haydi le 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 yar. Lan 20 saniye kaldı. Ay ya öküz. Öküz gibi. Hoppa öldüm. Ama ne öldüm ya. Ulaştım işte. Bunu bir 13 dakika falan çekerim ben. Lan başlamış bak. Ne klip. Öyle okunuyordu galiba. Aa, orayı geçmekten ne var şimdi burayı geçmek. Ananın ananın nine. Dur tamamen ortadan gideceğiz. Heh tamam anladım. Çünkü az önce gördüydüm. O süper hareket. Lan lan öldük. Oh. Bu arada Mesut'la da çekeceğiz videolar. Hop. Hop. Kolaydı la orası. Ne olur bana zaman ver bana. Öküz zaman ver bana. Lan orada da hareket yapmıyor şimdi. Poponun üstüne bir düşsem var ya. Aba baş. Hadi öldüm. Aa, buraya geldik lan. Lan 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 lan. Abi süreye bakarken gitmesi en sinir olduğum şeylerden birisi arkadaşlar. Ay, kesin yapamayacağız. Hop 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 hop. Tamamdır. Hareket yapma da süre gidiyor. Gerizekalı çık şuradan. Sen bunları yapıyorsan beni niye çağırıyorsun? Hep de aynı hareketi yapıp durma. Aa, kar yağıyor oley. İnşallah burada da yağar. Yağacak diyorlar ama bilmiyorum. Salıdan sonra gelecek diyorlar. Bunu ama zaten yüklersem salımalı kalmadı zaten. Çünkü yaz tatilinde yüklediğimi düşünsenize kar gelecek. He, yuh artık derler. Oha ne biçim hareketler yapıyorsun sen? Artist. Bakın. Hep özgürlük işareti yapıyor arada sırada. Haydi haydi. Ana bilgisayarımız yıkılsın inşallah. Benden önemli mi lan bilgisayar zaten? Haydi gidelim. Aa, bir dakika var ya. Yaparım gibi geliyor. Yetişirim gibi geliyor. Zaten burası lan bak şöyle ani hareketler yapma. Senin gırtlaklarım.
Ay, Allah, öldüm. Hı. Allah kahretsin seni. Ödümü patlattın öküz. Ödümü patlattın. Hop. Çok az çekeyim de hemen yüklensin bari. Yok be, çek işte. Ne olacak zaten. Aynen, tatillerde de oynayabiliriz belki. Zaten çek. Yani okullar tatil olunca oynayabiliriz. Cumartesi pazar da olmuyor. Of. Of. Devam et. Allah. Keşke diğer taraftan gitseydim. Anlamalıydım bunu ben zaten. Ulan. Şimdi arkadaşlar diğer kulaklık bir daha bozuldu hani aldığımız. Sonra gittik fişi verdik. İstediğimiz bir şey aldık, yine aynısını aldık. Sonra inşallah bu da bozulmaz yani. Bu eskisi değil, o eskisi bozuldu. Lan düşme sen öküz. It is a pencil. Hadi. <gasps> Ananı senin. Dur lan, buradan geçerim ben de. Lan! Oley. Buradan geçerim. Bu a a a. Kesin burası yıkılacak. Yıkılmadı lan. Çok mutluyum şu anda. Po. Şu düşme düşme. Lan kesin yapamayacağım. %100. %100. Gerizekalı düşme işte. Mal düşüyor. Bölüm 2 gelmez ya. Aa, çekmeyeceğim. Hadi yetişmem ben. Burada video bitireyim. Bu bölüme geçmeden bitirmem. Ya da bitireyim. Burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Lütfen abone olun ve lütfen likelayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka videolarda.